İyi akşamlar arkadaşlar. on bir Temmuz iki bin yirmi Cumartesi Ankara birinci ve ikinci altılı ganyan tahminlerimi paylaşacağım. Yarınki program güzel. birinci altılıda, ikinci altılıda. Tahminlerim şu şekilde. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekilde. Birinci ayak sekiz, dört, altı, dokuz, beş, on iki, iki. İkinci ayak dört, sekiz, altı, beş, iki, üç, bir, yedi, dokuz. Üçüncü ayakta beş numara Aydan Kız Müslüm Çelik'le tek olur. Üçüncü ayakta beş numara Aydan Kız Müslüm Çelik'le tekimizdir. Burada sıralı ikili almak isterseniz arkasına yediyi alabilirsiniz. beş yedi sıralı ikili. Dördüncü ayak beş, iki, bir, üç, yedi, altı. Beşinci ayakta on numara Uçan S S Ahmet Çelik'le tek olur. Bu at son yarışında Akın Sözen'le tek önermiştim. Gayet güzel bir beşincilik yapmıştı. Gücünü göstermişti. Yarın kazanacaktır on numara Uçan S S Ahmet Çelik'le. Yine bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz onun arkasına üçü alabilirsiniz. Altıncı ayak sekiz numara alternatif tekimiz. Rakipleri bir, altı, beş, dört, iki, yedi. Birinci altılı ganyan tahminim bu şekilde. Yine birinci altılı için ekonomik oyunumuz şu şekildedir. Birinci ayak sekiz, dört, altı, dokuz, beş. İkinci ayak dört, sekiz, altı, beş. Üçüncü ayakta beş numara Aydan Kız Müslüm Çelik'le tek olur. Dördüncü ayak beş iki yeterli ekonomik kuponlar için. Dördüncü ayak beş iki. Beşinci ayak on numara Uçan S S Ahmet Çelik'le tek olur. Altıncı ayak ya sekiz tek ya da bir altı beş. Altıncı ayak sekiz bir altı beş ekonomik oyunlar için. Birinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuz da bu şekildeydi. İkinci altılı ganyan tahminim ise şu şekilde.
Birinci ayakta on numara Uçan S S Ahmet Çelik'le tek olur. Biraz önce de belirttiğim gibi ilk, koş, ilk koşusunda tek atmıştım bu atı maiden koşuda Akın Sözen'le. Gayet güzel koştu. Gücünü gösterdi yani. Yarın kazanacaktır Ahmet Çelik'le. Tekimizdir. Bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz üç, üç ile alabilirsiniz. on arkası üç. İkinci ayakta sekiz numara alternatif tekimiz. Rakipleri bir, altı, beş, dört, iki, yedi. Üçüncü ayakta yedi numara Innovation Özcan Yıldırım'la tek olur. Yarın bu at kazanır. Totosu da öyle gösteriyor. altı, beş, dört, üç, iki. Yarın bu at kazanır. yedi numara üçüncü ayakta Innovation Özcan Yıldırım'ıza tekimiz. Dördüncü ayak beş, üç, altı, bir, dört, iki, yedi. Beşinci ayak yedi, sekiz, bir, dokuz, on bir, on iki, beş, dört. Son ayak on iki, on, dört, bir, dokuz, sekiz, beş, on üç, altı, on beş. Bu geniş oyunumuz ikinci altılı için. İkinci altılı için ekonomik oyunumuz şu şekilde. Birinci ayak on numara Uçan S S Ahmet Çelik'le tek olur. İkinci ayakta ya sekiz tek ya da sekiz bir altı beş. Üçüncü ayakta yedi numara Innovation Özcan Yıldırım'la tek olur. Dördüncü ayak beş üç altı bir. Beşinci ayak yedi sekiz bir dokuz on bir. Son ayak on iki on dört bir dokuz sekiz şeklindedir. Bu da ikinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuzdur. Tahminlerim bu şekilde. Ankara tahminlerim bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum.